Hekimhan'ımıza doğalgazı 3 ay içerisinde kazamıza getirdiler. Getirenden de yaptırandan da Allah razı olsun. Biraz Hekimhan'ımız perişanlık çekti ama altyapıyı hemen başkanımız telef ederek çarşımızın hani güzelliğini, temizliğini de yaparak doğalgaza kavuşmuş olduk. Hekimhan'ımız için hayırlı olsun. Başkanımız her imkanını kullanarak çarşımızı tertemiz hale getirip Hekimhan'a teslim etti.
Yani ileriye dönük olarak çok güzel. Şu an beton döküldü. Çamurdan kurtardılar bizi. Allah razı olsun.
Memleketimize getirmiş olduğu doğalgaz Hekimhan'ımız için bir kurtuluştur. En hayırlı işlerden bir tanesi. Bu yapılan çatlaklar, patlaklar bizi yani mutlu ediyor. Biz bundan yana hiçbir şikayetimiz de yok. Allah razı olsun devletimizden. Hayırlı uğurlu olsun Hekimhan'ımıza.
İlçemize her kesimden bütün gurbetçileri, dışarı çıkan insanlarımızı, özellikle kamuda çalışan memur arkadaşlarımızı memleketimizde görmek istiyoruz. Sıkıntımız yok. Binalarımız, yeni binalarımız modern bir şekilde yapılıyor. Doğalgazımız da gelirse. Yatırımın da biraz cefası olur. Yollar 2 gün, 3 gün, 5 gün bir bozuk olabilir, çamur olabilir. Evelallah onu da belediyemiz altından üstünden girip yapıyor. Sıkıntımız yok çok şükür. Bizim için büyük bir yatırım yani gelmesi lazımdı. Geç kalan bir yatırımdı. 20 yıl önce gelmesi lazımdı ama gene de buna şükür iyi yani. Vatandaşlarımız da memnun, biz de memnunuz.
Şu an Hekimhan'a gaz vermek için uğraşıyoruz. Havayla test yapıyoruz. Test ettikten sonra bir sıkıntı çıkmazsa inşallah önümüzdeki hafta gazı vereceğiz Hekimhan'a.
Belediye Başkanımız Turan Karadağ yapmış oldukları hizmetlerinden dolayı ilçe başkanlarımıza hepsine çok teşekkür ediyoruz. Gayet memnunuz, gayet güzel, her şey güzel olacak.
Çok güzel, teşekkür ederim. Emeği geçenlere hepsine teşekkür ederim. Allah razı olsun. Belediye başkanımız da güzel çalışıyor. İşi rast gelsin.
Biz gerçekten bugün Hekimhan'ımıza hep bütün hayal ettiğimiz, ümit ettiğimiz, gelmez dediğimiz doğalgazımız bundan bir ay önce geldi ve bütün merkezlerimize döşendi ve bir gün döşüyoruz, bir gün sonra kapatıyoruz ve bir gün sonra da işte gördüğünüz gibi asfaltlıyoruz. 20 gün önce Kolin fabrikasında doğalgaz yanıyor ve bu önümüzdeki haftada inşallah Hekimhan'ımızda doğalgazımızın birkaç evde yanacağını buradan müjdesini de veriyoruz ve 2023'te de bütün Eylül, Ekim, Kasım'da da Hekimhan'da hiçbir yerde yanmayan ev kalmayacak diyorum. Hekimhan'ımızı biz Malatya'da parlayan bir yıldız yapacağız dedik. İnşallah bütün projelerimizi burada saymakla bitmiyor. Tek tek burada hepsini yapacağız.